Ben Ömer Halisdemir Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği bölümünden mezun oldum. 4 yıldır bu işi yapıyorum. Normal aslında bizim amacımız kart imalatı. Yani bizim buraya açma amacımız kart imalatıydı. Ama bize birkaç araç geldi. Bu araçların sorunları bizim işimizle paralel olduğu için, biz de sorun sevdiğimiz için bu işe yönelmiş olduk. Daha sonrasında müşteri memnuniyetiyle beraber işimiz arttı. Şu an mühendis bakış açısıyla bu işi ilerletmeye çalışıyoruz. Sorun şu, ilk başta yani elektrik olarak konuşuyorum. Elektrikte araçların, üreticilerin devre şemalarını incelemeye hani dikkate almadıkları için sorun bulmada zorluk yaşıyorlar. Aslında ufak tefek detaylar, hani çok fazla bir detay yok ama bu tarz şeyleri bildiğimiz için biraz daha rahat tamir ediyoruz biz. Bu bize biraz şöyle hissettiriyor aslında. Mühendis olduğumuz için biz sorun odaklı gidiyoruz. Yani biz sorun çözdüğümüz için mutlu oluyoruz. Yani bizim için paradan önce sorun çözme, yani müşteri memnuniyeti olduğu için, yani müşterinin memnun olması bizi gerçekten keyifli hale getiriyor. Bizi zaten buraya getiren de müşteri memnuniyeti. Müşterimiz memnun oldukça yani bizim sorun bulma, yani şeyimiz, kapasitemiz daha fazla artıyor. Yani mühendislik alanında aslında otomotiv dediğimiz şey zaten mühendislik. Yani bir mühendis eli değmesi gerekiyor. Tabii ki de olanlarda gördüğümüzde hani daha profesyonel işler görebiliriz. Araçlarınızı bilir kişilere emanet ederseniz daha az sıkıntı çekersiniz. Hani branşlarına göre araçlara hani müdahale eden kişilere emanet ederseniz daha mutlu olursunuz.
Ondan sonra iptal etmezsek şöyle, etmek zorundayız.